Evet. Yıldırım Yenilmez. Lale'nin babası. Dediğim gibi en kısa zamanda babasının bulunmasını istiyorum. Hı hı. Ben elimdeki bütün bilgileri verdim. Bundan sonrasını bulmak size kaldı. Tamam. Sık sık haberleşelim. Kolay gelsin.
Ha, yok.
Annemin nesi var böyle? Yani bizim iş oldu diye sevinip göbek atması gerekirken elma parçalıyor.
Vallahi abla bilmiyorum da bugün sizin şu Soner Bey geldi çiçekçiye. Adam belli annemle arkadaşlık yapmak istiyor ama annem çok soğuk davrandı, gönderdi adamı. Vallahi ondan beri böyle morali bozuk.
Bizim babamızı bulmamız lazım.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Yani ne kadar bizim yüzleşmemiz gerekiyorsa annemin de gerekiyor. Baksana belli ki defteri kapatamamış. Bir görsün adamı, konuşsun, içini boşaltsın. Hale bak.
Doğru söylüyorsun abla. Aynen.
Anne bak, sevdiğin dizi bu.
Oh be, vallahi çok şükür Lale ile Onur atlattı ya şunu da.
Allah'tan, Allah'tan, Allah.
Artık darısı da bizim başımıza.
Nünüm, senin kurtin var ya, o taşı sıkacak, suyunu çıkaracak. Yemin ediyorum kız, bak seni kraliçeler gibi yaşatacağım, göreceğim bak.
Eminim, eminim. Ne?
Şey diyorum yavrum,
Ne?
kızmazsan bir şey diyeceğim ama.
Ya kızacağım bir şeyse söyleme o zaman Kurtuluş.
Acaba diyorum nünüm, bu diyorum hani terapistin söylediği doğru mu yani, ne bileyim. Hani babanı bulsak herkes daha mı mutlu olur?
Vallahi ne bileyim Kurtuluş. Bilmiyorum ki. Babam nerededir? Kimledir? Ne yapıyordur? Niye bu zamana kadar bizi aramadı? Ben eskiden o kadar çok sordum ki bunu kendime. Bir türlü cevabını bulamadım biliyor musun? Belli bir süre sonra da zaten bıraktım artık sormayı.
En iyisini yaptım be yavrum. Ne yapacaksın yani? Beni de biliyorsun işte hani.
Kurtuluş.
Yavrum.
Ben son zamanlarda babamı çok düşünüyorum biliyor musun? Yani böyle karşıma çıksa, soracağım soruları sorsam, cevaplarını alsam
Ne kaynatıyorsunuz öyle?
Kız cimcime, sen nereden öğreniyorsun bakayım bu lafları?
Anneanne de böyle diyor zaten.
He.
Anne annem mi diyor?
İyi.
Baba bu alçı ne zaman çıkacak ya?
Ha. Babacığım, doktoru aradım, ne dedi biliyor musun? Senin biraz bıcırık yemen lazım yoksa senin ayaklar kaynamaz dedi. Ha, inanmıyor musun? Sor kız istersen annene. Ha? Öyle değil mi nünüm? Bıcırık yemem lazım Mustafa.
Ben seni yerim. Bak ha, böyle ye de onları yerim ben.
Yerim kız ben seni, yerim.
Yerim. Yerim.
Lale.
Aşkım.
Efendim aşkım.
Aşkım ben düşündüm, taşındım. Babamı bulmaya karar verdim. Yani herkes için en iyisi bu olacak sanırım.
Böyle düşünmene sevindim. Hatta ben de ufaktan araştırmaya başladım bile.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.